O ev gökyüzüne kalkar geri iner.
Cihan.
Efendim.
Abi öyle bir fırsat benim elime gelsin, ben uzaya çıkartırım.
Bizim bir de e, yan apartman fuhuş evi ya Mehmet abi.
Nasıl yani?
Tamam, ikinci ikinci bir bayi açarsınız siz işte.
Cansu tecavüz mü ediyorsun sen ya?
Mehmet abi.
Efendim?
Abi istersen bir koli yollarım.
Yani lazım olabilir kanka, yolla gelsin.
Abi gece başı yüz tane gitse desek.
yüz tane mi? Yuh.
O zaman e, on çarpı kırk.
He he.
Ebelik.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Efsane, eğlenceli bir troll videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Cansu ile beraber, asıl adı Arda kardeşimle beraber e, bayrak atacağız. Bayraktan karşımıza gelen kişileri trollemeye çalışacağız. İnanın kolay olmayacak ama sonunda yakalayacağımıza inanıyorum iki tane abazayı. <laughs> İnşallah gerçekten komik ve eğlenceli bir video olur. Daha fazla atmıyorum. Hızlıca videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar bu tarz yayınları, ya bu tarz videoları bazen NimoTV kanalımda çekiyorum arkadaşlar. NimoTV kanalı açıklamada var. Her akşam, her gece orada canlı yayında ödüllü custom room'lar, ödüllü ambarlar, ödüllü oyunlar oynuyorum. Sizleri de bekliyorum. Beni yalnız bırakmayın. Şimdi videomuza geçelim.
Ankara'da merkezde misin?
Evet. Ankara avucumun içi gibi merak etme.
Gezdirirsin beni o zaman. Yaşlar kaçtı kanka?
Biraz da.
on dokuz benim, Özcan'ın on sekiz.
Aa, ben de ben de yirmi beş yaşındayım.
Can sen kullanıyor musun?
Yok ya, ben kullanmıyorum.
Okuyor musun? Sen ne yapıyorsun?
Ankara Ankara'ya kim gelecek ya?
Mehmet gelecekmiş.
Ben geleceğim.
Örsek varmış, çekmeye geliyormuş. Cansu ben geleyim seni yarın alayım. Bursa'ya götürürüm seni. Ev boş bizim ev.
E, boş mu?
Yapabiliriz zaten.
O nasıl laf lan?
Ciddi diyorum, iki tane ev boş kanki.
Oğlum bundan bize ne?
Vallahi çok iyi olur ha. Ev boşsa.
Alkol kullanıyor musun?
Oğlum benim koskoca Ankara'da rezidans yatıyor.
Evet, bazen kullanıyorum.
Sen burada <laughs> boş diyorsun.
Bak Özcan gibi Ankara'da hamam var, ciddi diyorum. Özcan neredeydi? Vallahi benim için hiç sıkıntı yok, ev boş.
Ev boşsa ne güzel olur ya. Sadece bir denize gider geliriz.
Alkol dolu dolap yani.
Mehmet abi.
Efendim?
Yenge elden gidiyor.
Kanka vallahi hiç sorma ya. Yenge değil de. Bugün tanıştık da yani.
Yok yok yok.
Ben bu saatten sonra işim olmaz kardeşim, yanlış anlama.
Yok abi bir şey diyeceğim. Mehmet gelmezse ben de gitmem. Vallahi bak Mehmet de gelecek benimle.
Alkolü severim geldiği zaman.
Ama rahat duracağız evde, öyle şey yok yani. Yatacağız.
Sen rahat duracaksın değil mi?
Vallahi ben rahat duramam.
Üst komşu, alt komşu, yan komşu rahatsız olmayacak. Babam ararsa boku yedik.
Bir şey söyleyeceğim. Ben rahat durmam ama orada ha. Sen söylüyorsan.
Cid rahat durmazsan şeytan da benim aklıma girerse yapacak hiçbir şey yok. O ev gökyüzüne kalkar geri iner.
Cihan.
Efendim.
Abi öyle bir fırsat benim elime gelsin ben uzaya çıkartırım.
Oğlum evde ne istiyorsun amına koyayım ya?
Aa,
Ha, yanlış anlama ben evi diyorum.
Allah Allah. <laughs> Mehmet abi ne diyor bunlar, evde ne istiyor ya?
çanta yok mu ya?
Vallahi ben <laughs> bir şey demiyorum.
Abi siz çok yanlış anladınız.
İsterseniz uzaya çıkalım beraber. Olmaz mı?
Keşke öyle bir şansımız olsa ama olur ya. Bizim bir de e, yan apartman fuhuş evi ya Mehmet abi.
Nasıl yani?
Tamam ikinci ikinci bir bayi açarsanız siz de işte.
Bizim yan apartman fuhuş evi. O nasıl olacak?
<laughs>
Tamam siz de bayilik alırsınız.
Yok oğlum, Mehmet abiyle Özcan'ı şeye yollarım ya.
<laughs>
O eve yollarım. Orada yatsın bir.
Ya siz çok kaynak bir çocuksunuz ya. Sizi çok sevdim.
Bin Özcan bin bin. Özcan'ın para kaldırmış amına. Gitmiş tarihi pi almış. Cansu vallahi billahi Özcan hamam var. Git Özcan'ın ismini ver git yıkan.
Kadın.
Bayanlar bölümü de var. Abonelik yapsın Özcan sana, aylık abonelik, hiç para verme. Her ay git.
Mehmet abi sen Ankara'ya ne zaman geliyorsun?
Vallahi ben Ankara'ya bir ay sonra gelirdim normalde de bu saatten sonra.
Mehmet abi. Cansu tecavüz mü ediyorsun sen ya?
E, ne alakası var? Öldürdüm sana.
Cihan, Cansu seni taciz ediyor.
Özcan oğlum yola gideceğim, abdest aldım, boş konuşman ya.
<laughs>
<laughs>
Uçak düşer koyun başıma bela açman ya.
Bence de düşer o uçak, ben sana söyleyeyim.
Cansu uçak düşer sebebi sensin ha.
E, neden ki?
Taciz ediyorsun beni ya. Şimdi sen gelecek misin Mehmet abi, ne diyorsun ya?
Kanka.
İstanbul'a gel, bir yemek falan yeriz, oradan Cansu'nun yanına geçeriz. Cansu'yu alırız, Bursa'ya gideriz.
<laughs> Kanka siz takılın ya, ben yokum.
Çok güzel olur.
<laughs>
Annem baban bir şey der mi Cansu? Ama ciddi diyorum bak ben. Karıya gelirim, o arabaya binmezsin.
Arkadaşlar düştüler, yediler.
Mehmet abi senin ne yapar?
Özellikle de benim adımı verip duruyor. Hani benden çekiniyor çünkü.
Yani çok şakacısın ya. Çok tatlı.
Sağ ol, sen de öyle. Ne işin var? Yanaş.
Adam var.
Şu botu ben vurayım ya. Şunu ben... Lan delik deşik etti.
Ya abi leşimiz yok ya bu ne ya?
Tecavüz etti bota ya. Yemin ediyorum tecavüz etti bota ya. Abi o en, en kötüsü bak, ciddi diyorum vallahi.
Cansu ben sana söyleyeyim, bu çocuk zengin. Sen buna yapış. Bu saatten sonra evde kalırsın.
Abi bana yapışırsa yani ne olur biliyor musun? Günlük gökyüzünde yani yıldızları izler.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Bulutların üstünde olur yani günlük.
Allah Allah. E kanka artık aranıza giremem, bilmiyorum. <laughs>
Yok yok Özcan
Yok
Yok yok buradayım.
çıkmaz ya.
ya yok.
Beni al, beni al, beni al. Hemen.
Normalde çıkar da. Tam tam. Normalde çıkar da Cansu burada diye çıkmıyor şu an Özcan.
Vay.
He he.
Özcan doğru mu söylüyor?
Öyle bir biri işte.
Can görüyoruz piçim. Uzaya çıkıyorsun lan. Şerefsiz.
He, bir de abdestli.
Cansu beni düşünüyorsan lütfen şey yapma ya, böyle agresif ol biraz.
Biraz <laughs> agresif olacağız.
Yok be.
<laughs>
Agresif oluyoruz.
Olalım.
Yoksa o uçak düşer ha, haberin olsun.
<laughs>
İyileştirmeyiz merak etme.
Düşürmeyiz merak etme mi? Üf, lafa bak lan.
Cansu aman Cihan'a dikkat et. Yani cenaze falan şu zamanlar uğraşamayız ya.
Onunla ölürüm ben.
Onunla ölürüm ben mi?
Ölürüm sana. Ölürüm. Kanki Özcangil'in kondom fabrikası var.
Ne?
Hı hı, evet.
Allah Allah.
Özcangil prezervatif fabrikası var.
Vallahi doğrudur kanka, ben bilmiyorum. Benim hiç oralarla işim olmaz.
Hediye edebilirim ya.
Ankara'ya gideceksen bedava yollayalım bir koli. İçinde bin tane var.
Mehmet abi.
Efendim?
Abi istersen bir koli yollarım.
Yani lazım olabilir kanka, yolla gelsin. <laughs> Cansu yollasın mı bir koli?
He?
Olur ya.
Bir koli yetmez amına koyayım. Bir koli yok.
Yo isterse fabrikayı da veririm.
Ay yok.
Sen kaç gün kalacaksın?
Ankara'da mı?
He he.
Kanka ben gidersem üç dört gün kalırım ya.
Abi gece başı yüz tane gitse desek.
yüz tane mi? Yuh.
O zaman e, on çarpı kırk.
He he. Yok yok. E, dört yüz tane gider dört günde, tamam mı?
Oğlum ne lan bu, makina mı?
Onda makina gibi olacaksın.
Geliriz.
Tak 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 tak.
Mehmet abi.
Hah.
Abi senin makinesi alan mı?
<laughs>
Geldim geldim.
Senin mağara açık mı?
Adam var.
Mehmet abi adamlar nerede ya?
Kanka az önce drop'un düştüğü yere gittiler bak karşıda.
Bir dakika ya. Cihan bir şey soracağım da bir gülme. Cansu sende hasar kaydı falan yok değil mi?
Gel. Sen bizden neden o kadar uzaklaştın?
Ha, tamam.
Gelsene yanımıza.
Cansu biz çıkıp ikili takılak mı?
Takılalım.
Aynen ya vallahi takım olunca sarmıyor.
Tamam Mehmet.
Özcan yıkıldı şu an.
Vay be.
Vay be.
Vay be Mehmet abi, yapacaksın böyle.
Kanka ne?
Biz sana prezervatif yolluyoruz.
Mehmet abi hiç beklemezdim.
<laughs>
Kutu kutu prezervatif yolluyoruz amına koyayım. Hamama davet ediyoruz adam. Adam bir diyor ya.
Yo estağfurullah kanka ya, olur mu şey.
Vallahi merham merhametten maraz doğar derler ya.
Fazla olmadım ya.
Tamam bir
Kanka ben de...
Burada bayan, burada bir bayan var bak.
şey sorup gidiyorum ben zaten. Cansu.
Efendim.
Mehmet, arkadaşlığı kabul eder misin?
Bence etmez artık, ben sana söyleyeyim bu kadar lafı.
Yok kanki biz anlaştık, Ankara'dan Bursa'ya geçeceğiz ya, o yüzden. E, haberleşmemiz lazım.
Ne yapalım Mehmet?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim şimdi. Bir dakika. Harbiden <laughs> başka bir kız olsa böyle konuşur muydunuz? Merak ediyorum.
Konuştuk. Kanki biz bütün kızlarla böyleyiz.
Harbi mi diyorsun? Kanka, kanka har harbiden normal değilsiniz
Hiç normal değiliz ya. Vallahi billahi.
Abi, abi bir şey diyeceğim abi Mehmet abi.
ama ya. Heh.
Abi bak biz karşımızdaki insan nasılsa ona göre davranırız.
Pamuk. Ne yapıyorsun oğlum?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Tanıdınız mı peki? Doğru söyle. Heh, tamam. Tanımadınız. Güzel. Kanka biz bir video çekiyorduk bu arada. Ee, Cansu aslında erkek.
Pamuk gel. Ağzına tükürürüm bak. İsmail zıplama. Hayır. Abi yarım saattir.
<laughs> İki saattir bir adama <laughs> demediğiniz laf kalmadı. Arda bir ses ver kanka arkadaşlar.
Alo, selamünaleyküm, nasılsın kanka?
Abi vallahi bir şey diyeceğim, bir dakika.
Ay çok iyi. <laughs> Ama Ankara gittiğinizde kesin Arda'yla görüşün.
Abi oyunda bir erkek sesi geliyordu ama bir dakika bir şey diyeceğim.
<laughs>
Abi oyunda bir erkek sesi geliyordu ama çözemedim, yeminle bak.
Kanka vallahi bilmiyorum da yani Ankara gittiğinizde kesin görüşün.
Ben
Bu arada teşekkür ediyorum videoya katıldığınız için arkadaşlar.
Kanki e, Mehmet abi bir şey diyeceğim. O sıkıntı değil de Mehmet abi.
Ha.
Bu e, Google çeviriden mi yaptı? Ne yaptı?
Yo gayet kendi sesi yapabiliyor.
kendi sesim kanka.
Ya bir daha yapabilir mi?
Ya
<laughs> Bir daha yapabilirim. Arda bir son kez yap
Tabii ki
bir daha
kardeşim.
yaparım ya.
yaptı abi, bir daha.
Sıkıntı yok.
Ya abi onun yanında biri var herhalde ya.
Sıkıntı yok.
Yok yok kendi sesi kanka, harbiden kendi sesi. Hadi kendinize dikkat edin. Teşekkür ediyorum videoda olduğunuz için.
Ama Mehmetciğim seni sevdim, hadi
Görüşürüz kanka.
Abi
görüşürüz.
Aynen.
videoyu nerede yayınlıyorsun?
Mehmet Karta YouTube kanalında.
Ben izleriz.
YouTube.
Efendim?
Mehmet Karta YouTube kanalında arkadaşlar. İzleyin yarın.
Hemen yana yayınla bak, ciddi diyorum.
Ya
Tamam. Haydi dikkat edin kendinize, görüşürüz.
Ama şey yaz kanki.
Sapık Özcan'la Sapık Zebani yazacağım kanka. <laughs>
Yok yok şey yaz.
aman abi aman ha.
Hiç zebani yaz. Bu e, kişi isteyen zebani.
O uçak düşer, ben sana söyleyeyim. Hadi görüşürüz.
<laughs>
O uçak bu adamından düşmez. O kız olsa düşer ama bu düşüremez.
Bir şey diyeceğim. Abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Arkadaşın ismi ne acaba?
<laughs> Niye kanka?
Ya bir şey diyeceğim ya sadece.
Arda.
Arda sen var ya erken solmuşsun cidden bak tebrik ediyorum.
Hadi hadi görüşürüz.
Kanki bir şey daha diyeceğim. Bak cidden YouTube kanalın varsa.